EcuFast'ten merhabalar. Ben Serkan. Misafirimiz iki bin on altı model Skoda Superb. Abimiz aracın ilk sahibi. Sıfırken almış. Aracımız şu anda yaklaşık yüz bin kilometre bandında. Aracımıza D S G optimizasyon yazılımıyla e, EcuFast ekonomi ve performans yazılımı yaptık. Aracımız dizel bir altı motora sahip bir araç. E, yüz yirmi beygir iki yüz altmış Newton metre torka sahip. Yazılımla yüz elli beygir üç yüz on üç yüz on beş Newton metre torka geliyor sağlıklı şekilde. Kalkışlar, ara hızlanmalar, alt devirler, e, vites geçişlerinden sonraki kararsızlıklar ortadan kalkıyor. Klimalı kullanımlardaki kararsızlıklar ortadan kalkıyor. E, performans olarak e, kullanıcısını hayli memnun eden bir araç haline geliyor. Artan gücü ku-, doğru kullanırsak da yine yüz kilometrede, e, bir bir buçuk litreye varan yakıt ekonomisi sağlıyor. Aracımıza yaptığımız diğer işlem D S G optimizasyonu. Birinci vitesten ikinci vitese geçişlerdeki hemen araba tabiri caizse neredeyse kalkar kalkmaz ikinci vitese geçmesi sonucu ciddi anlamda kavramayı zora sokan bir, e, şanzımana sahibiz. E, bu yönde bir çalışma yaptık. Birinci vitesten ikinci vitese geçişlerde üç dört kilometre hızla değil de on sekiz on dokuz kilometre hızlara ulaşınca birden ikiye geçiyor. Yine araba yavaşladığı zaman da neredeyse araba durmadan ikiden bire geçmiyordu. Şimdi de, e, dokuz on kilometre hızlara düşünce arabamızın sürati ikinci vitesten birinci vitese geçecek. Şanzıman kavramasını ciddi anlamda rahatlatmış olacağız. Misafirimize hayırlı olsun diyoruz. Siz de aracınızın performansından, e, e, yakıtından, e, ve eğer, e, D S G şanzımanına sahip bir araç kullanıcısıysanız, e, bu durumdan muzdaripseniz bizimle irtibata geçip sorunlarınızı çözdürebilirsiniz. EcuFast Gaziantep beş yüz kırk üç üç yüz elli altı doksan üç elli bir. Hoşça kalın.